Arkadaşlar merhaba. Manet ve ayna sipariş etmiştim. Geçen gün onlar geldi. Bugün onların montajını yapacağız. Burayı garaj olarak kullanıyoruz. Sarışın. Ben bir tanesini öylesine bir kontrol amaçlı taktım. Şu an çok, yani çok beğendim gerçekten. Ben bu kadar olacağını bilmiyordum. Rengi de gerçekten güzel uydu. Yine sökeceğim sizin için. Bir daha tekrar takacağım. Eski orijinal manet burada. Bilmiyorum, bundan çok çok daha güzel durdu. Sport durdu. Hem buradan ayarlayabiliyorsunuz seviyesini. Benim çok hoşuma gitti. Fren montajı bayağı basit. Burada parçalarımız var. İşte paket böyle geliyor. Dediğim gibi kontrol amaçlı açmıştım zaten. Taktım bir tanesini. Ya çoğu yorumda bunun bir, bir iki santim böyle bileylenmesi gerekiyormuş. Daha takmadık bunu, bilmiyorum. İnşallah öyle bir şey olmaz. Olursa da hallederiz. Ayna takımım böyle geldi. Kutusunu bunu da açmıştım bakmak için, kırık mırık çıkar falan diye. Aynalar. Bu aynaları seviyorum. Çok tatlı duruyor. Böyle ötekisi de aynı zaten. Bunları montaj yapacağız. Yani o vidayı söktüm. Bu vidayı fazla zorlamadım. Bayağıdır sökülmemiş, biraz paslanmış. O yüzden siz de eğer paslı vidaları falan zorlanıyorsanız hiç yalama yapmadan V D kırk, yani adamlar çok güzel bir şey yapmış. Bunu sıkıyorsunuz. Şöyle. Sonra bir beş altı dakika bekliyorsunuz. Yağ gibi kayıyor. Yani her sökemeyeceğiniz vida kalmıyor. İşte biraz sıktım, ben de bekliyorum. Bir de aynalarımın heh, şu vidalar aldığım, sahibinden aldığım adam biraz zorlamış. Şuralarını yalama yapmış. Şunu sökeyim. İkisini de biraz yalama yapmış. Ben buna uyduracak vida arayacaktım. E, babam geldi bir beş dakika önce. Dedi ben bunu hallederim dedi. Testereyle buradan keseriz, düz vida gibi sıkarız dedi. Yani ben kırk yıl düşünsem aklıma gelmez. Adam kırk yılın ustası. Mantıklı geldi bana da. Şimdi onu bekliyorum. Bir işim vardı da gitti. Şöyle tutturalım, kaybol. Neyse şöyle koyalım. Neyse ben şunu sökeyim. Bunun montajını size göstereyim. Bayağı basit. Düz tornavidamızı alalım.
Böyle zaten bu kademeli seviyeden sonra kendi çıkıyor. Bunun altında bir tane somon oluyor. İlk bunu sıkıyorsunuz. Sonra alttan somonla zaten tutuyorsunuz. Bir daha çevirince somon da oturuyor yerine. Fazla sıkmanıza gerek yok, zaten sağlam oluyor. Bu böyle çok rahat bir şekilde geliyor. Eskisi de aynı zaten. Şöyle duruyor. Söktüğünüz zaten çok rahat elinize geliyor böyle. Sonra yeni aldığınız maneti. Önemli olan şu pime şurayı oturtmak. Burayı oturtuyorsunuz. Biraz bastırın. Bunu da bastırdığınızda düz tornavidayı nereye koydum? Heh. Alttan pimini ilkten elinizle tutturun. Şöyle. Ters denk geldi. Şu an tuttu. Burayı fazla sıkmanıza gerek yok. İleride falan fikriniz değişir. Değiştirmek isterseniz, orijinalleri takmak isterseniz bir daha zorlanmayın. Oranın anahtarı bu. Burayı sıktık. Sonra böyle sıktık. İstediğiniz seviyede ayarlayabiliyorsunuz. Bir de ayarlarken bunu biraz geri çekip istediğiniz seviyeye getirip bıraktığınızda daha kolay oluyor. Ben şu an daha kullandığımda karar vereceğim. Şöyle ta çok tatlı duruyor. Şimdi biraz babamı bekleyeceğim. Hem de buna şey sıktım. Bu tam kayganlaşsın. Buranın da söküp takımını göstereceğim size. Burada ufak bir şey daha var oradan. Artı bir şey daha yapıyorsunuz. Debriyaj telini falan takma montajı falan var. Ufak bir şey. Onu da göstereceğim size. Şimdilik burada kapatayım. Alttan mı yalama olmuş? Geliyor mu?
Dönüyor, versene tornavidayı.
Bir deneyelim arkadaşlar.
Az daha mı yok tam mı?
Az daha.
Sür. Yorumlar doğruymuş bak, herkes böyle diyordu.
on numara oldu arkadaşlar. on numara.
Tam mı?
Bakacağız. Teli bir takalım. Pimin nerede bunun pimi?
Orada saman oldu.
Bunu taktık mı buraya? on numara. Boşluk yok. Tamam mı?
Normal fabrikadan çıksa böyle olmaz bu.
Olmaz. Bak hiç boşluk yok. Bu tabi biraz daha kendini alıştıracak. Böyle gidip.
Yok yok, bunun ayarı var da.
Hayır hayır hayır. hayır. Şey, ee, biraz da bu bunu koruyacak, yiyecek yani. Yuvaya yuvaya oturacak. Ah.
O bizden önceki vidayı sıçmış ama içine.
Ha?
O vidayı sıçmış içine bizden önceki.
Ne yapmış?
Dedin ya bunu çakmışlar.
Çakmışlar onu. Şey ver, e, matkap ver. Somun, somun düşmemesi için çakmış.
Matkap orada bak.
Çakmışlar onu. Nerede bu? Şey neredeydi? Karga burnu. Bu böyle olacak değil mi?
Ay şey yapalım.
Hı?
Eşit mi? Biraz havaya kalkacak.
Ama kalkarsa buna çarpar. Ha, şunu kurtarıyor.
Çarpıyor mu? Tamam.
Ha.
Çok ciks oldu ha.
Şimdi ne anahtar bu? Onu ee, pense ya da ne bileyim herhangi bir şeyle sıkmıyoruz. Vidaların kafasını bozmuyoruz. Orijinal anahtar neyse anahtarlarla sıkıyoruz. Tamam mı? Bak birçok zaten vidayı halletmişler. Aha.
Vallahi bozmuşlar bayağı.
Hepsi bu kadar.
Az daha geri gelebilir mi bu?
Nasıl yani?
Zamanla geri gelecek. Yok yok, hayır yavrum, o değil.
Şu ayarı da
Şu telin boşluğu, tamam mı? Şu. Bıraktığın zaman dibe de kadar getir gelmesi lazım. Tabi biraz yuvasını bozacak. Şu ayarda kilitliyoruz. Aha.
on numara.
Şu vidanın son bir tane bizim yan keski var mıydı çantada? Getir oradan bir tane ufak bir yara yapalım. Şey düşmesin. Somunu düşmesin.
Heh. Bozuk mu bilmiyorum ama.
Olmaz. Oo, bunlar, bunlar kaç senelik malzeme kullanmamış hiç ya.
Getireyim mi şeyden Mürsel amcanın orada?
Ağzın bu yağ nerede?
Aa orada belki. Ama güzel oldu.
Normalde onlar daha iyi bunlardan.
Neyler?
Şunlar.
Hayır baba saçmalama, bunlar sport. Eline göre ayarlıyorsun. Onlar trafikte elini ağrıtıyor.
Sporun, sporlarıyla alakası yok. Bunlar uzun. Tamam mı?
Baba aynı boy. Allah aşkına sadece burası geçiyor.
Bak.
Aynı. Bu ağrıtıyor ağrıtıyor.
Uzun. İşte uzun olduğu için sıkman daha rahat.
<laughs> Sadece şeyi uzun, başı uzun.
Tamam, başı uzun, sıkması daha rahat.
Bunu ayarlayabiliyorsun, trafikte öldürüyor onlar.
Şu motor şu tarafa taşıyor da direksiyon o tarafa taşıyor. Ters vida olduğu için bunu söken vatandaş normal vidaymış gibi sökmeye çalışmış. Alyan tarafı yamuk. Yalım olmuş. Buna mecbur düz tornavida izi yapacağız. Ama şu dişlerin de bozulmaması için şöyle bir bez parçasıyla arkadaşlar <laughs> penseyle sıkıştırıyoruz. Tamam mı? Şimdi şu ortada orta mı? Orta. Şimdi testere yardımıyla
Al sana düz tornavida.
<laughs> Oldu sana düz tornavida. Ne olmuş oldu? Dişleri de bozulmamış oldu. Olmadı. Demiyorum.
Ya kırk yıl düşünsem ben onu yapmazdım.
Gördün mü? Ters bir de bu. Nerede aynalar?
Bunu. Allah'tan ötekileri sökünce bak bunlara vida göndermedi yanına. O vidaları atsaydı.
Bu bunun değil mi?
Ha, o. Öteki de burada.
Peki bunlardan pul çıkıyor mu?
Pul var mıydı bilmiyorum ki onu.
Olması lazım.
Pul yoktu ya. Pulunu oraya nasıl tutturacağım? Onun zaten vidanın pulu vardı kenarında.
Hı.
Kendiliğinden.
Pul olması lazım.
O oynar vida, o şey oynar ayna ya baba.
Tam da pul olacak da pul olmasa olmaz mı? Olur mu? Bizim alyan takım vardı. Var onda.
Alyan takımını ne yapacaksın? O ona göre olan yok ama. Ona göre olan yok. Onu da mı açsaydık öyle? Düz.
O büyük tornavida bakayım düz olanı.
Şu mu? on numara.
Ama normalde bunda pul olması lazım.
Bu ayarlayamaz mıyız buradan?
Bunlara da göre buradan ayarlayacağım. Bunlar sabit kalacak.
Ama buradan sokarken katlamam lazım.
Olmaz işte.
Ne tuhaf geldi ha. Bayağıdır şey değil mi? on numara oldu işte. Bu sağlam mı?
Sağlam da.
Ne yapacaksın?
Normalde bu vidalar çıkmaması lazım. Yani
Şimdi oradan girerken takılıyor o.
tamam. Girerken bak bu önceden
O zaman bir tarafına o zaman sokacağım. Ondan sonra çevireceğim.
önce önceden şeyin direksiyonun genişliğinde. Öncedeki aynalar daha uzun değil miydi?
Aynısı. Aynı o. Öyle. Önceden işte katlıyordum ben. Bunlar normalde katlanabilir.
Direksiyonu nasıl sokuyordun içine?
Nasıl yani?
Orada nasıl sokuyordun direksiyonu?
Direksiyon falan sığıyor.
Direksiyon aynı ya.
Aynalara bak, daha geniş bu aynalar. Direksiyondan.
Artık ya bir tarafını sokacağım, ondan sonra öbürünü.
Tamam öyle yaparız ya.
Aynalara katlamayacaksın. Hatta şey var bizde.
O ne?
Vidalar gevşemez.
D'ye mi saracaksın onu?
Bir de teflon. Yani biraz soymamız lazım ki
Normal sanayiye gitsem böyle yapmazlar ha.
sanayideki arkadaşlar belki kızacaklar ama ne anlıyorlar onlar? Nasıl ayarı? Sıkıyorum bak.
Ama ben, benim bilmem lazım. Neyse şeyden ayarlarım ben onu. Normal aynen.
Hı. Buna da yapalım aynısını.
Nasıl, rahat değil mi? Pat pat pat.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Şu an test sürüşündeyim. Benim gerçekten çok hoşuma gitti ya. Elinize çok oturuyor ve eski manetler çok eli ağrıtıyordu. Hele trafikte. Trafikte falan çok el ağrıtıyordu. Bas çek bas çek. Bunlar ayarlanabilir. Elinize istediğiniz kadar yakınlaştırabiliyorsunuz. Aynalar zaten aynı. Değişen bir şey yok aynalarda. Ama spor manetleri çok beğendim. Yani daha çok zevkli oldu motor sürmek. Şu an uzun yola gitmek istiyorum. Çok rahat ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için sağ olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.